Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı bugün itibariyle tamamlanmıştır. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle e-karneler bugün itibariyle görüntülemeye başlamıştır. Bugün ilk önce sizlerle bilgisayar ortamında e-karneye nasıl bakılır? Bu eğitim videosundan sonra ise telefondan e-karneye nasıl bakılır bunu göstereceğiz. İlginiz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden verdiğiniz tüm emekler için teşekkürler. Sevgili öğrenciler, yolunuz, bahtınız açık olsun.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e-okuldan e-karneye nasıl bakılır onu anlatmak istiyorum. Ee, öncelikle tarayıcımızın arama kutusuna e-okul yazıyoruz. Daha sonra burada bulunan e-okul yönetim bilgi sistemi meb nokta gov nokta tr'ye tıklıyoruz. Ee, böyle bir sayfa açılıyor. Bu sayfada veli bilgilendirme sistemi giriş basıyoruz. Daha sonra yukarıda fotoğrafta bulunan dört rakamı aşağıya yazıyoruz. Ortadaki satıra öğrencimizin kimlik numarasını yazıyoruz. Ve en alttaki satıra da öğrencimizin okul numarasını yazıyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz. Daha sonra bu ekranda e, birkaç soru var. Öğrencinin doğum yılı nedir? Onu cevaplıyoruz. Daha sonra öğrencinin doğum ayı hangisidir? E, arkadaşlar bu sorular e, her girdiğinizde değişik çıkacaktır. Herkese değişik çıkacaktır. E, daha sonra burada bulunan beş tane fotoğraftan kendi çocuğumuzun fotoğrafını seçiyoruz. Ve tamam butonuna tıklıyoruz. Ve sayfamızı biraz aşağıya kaydırdıktan sonra sol altta bulunan e-karneye tıklıyoruz. Ve karşımıza raporlar çıkıyor. Burada Ziya Öğretmen'den mektup, karne ve takdir belgesi. Ee, ilk başta Ziya Öğretmen'den, Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'tan bir mektup var bütün öğrencilere. Şöyle bir mektup işte, sevgili öğrencimiz, tüm dünyayı etkileyen bir salgın falan filan diyor. Ee, bunu tam ekran görmek istiyorsak şu sağda bulunan işarete tıklıyoruz. Tam ekran. Çıkmak için de Escape E S C basıyoruz. Klavyeden çıkıyoruz. Şuraya basıp yeniden girişe gelelim. Ee, buraya tıkladığımız zaman karneyi görebiliyoruz. Yine aynı şekilde buradan tam ekran ve Escape deyip çıkabiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu karneyi indirmek istiyorsak eğer, e, sol tarafta bulunan P D F indir butonuna tıklayarak şu şekilde indirebiliyoruz.
Ya da e, bu karnemizi çıktı olarak almak istiyorsak eğer yine sol, sol tarafta bulunan yazdır butonuna tıklayarak yazdırabiliyoruz. Ee, öğrencimizin herhangi bir takdir, teşekkür bir, bir belgesi varsa onu da buraya bakıp da görebiliyoruz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkürler, iyi günler. Evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Evet arkadaşlar, bu sene pandemiden dolayı basılı karne verilmeyeceği için telefondan e-karneme nasıl bakarım size onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Google'a e-okul yazıyoruz ve e-okul meb nokta gov nokta tr'ye tıklıyoruz. E-okul meb nokta gov nokta tr linkini tıklıyoruz. Belki biraz yoğun olabilir. O yüzden yavaş açılacaktır sayfa. E-okul meb nokta gov nokta tr'ye tıkladıktan sonra önümüze bu ekran gelecek. Ekrandan veli bilgilendirme sistemi girişine tıkladık. Yukarıya şöyle güvenlik kodunu yazıyoruz dört tane. Sonra alt aşağıda öğrenci T C kimlik numarasını yazıyoruz. Daha sonra altta da okulun, öğrencinin okul numarasını eğer bilmiyorsanız öğretmeninizden sorup öğrenebilirsiniz. Giriş dedikten sonra karşımıza öğrencimizin ile ilgili yine birkaç soru gelecek. İşte öğrencinin nüfusa kayıtlı olduğu il, ilçe. Bunlar her açılışta farklı sorular olacaktır. Hangi ilse, işte kayıtlı olduğu ilçe, hangi ilçe ise bunları seçiyoruz. Ve aşağıdan öğrencimize ait resmi bulup işaretledikten sonra tamam diyoruz. Evet. Karşımıza e-okul sayfası açıldı. Sol menüde alt tarafta göründüğü gibi e-karne. E-karneye tıklıyoruz. Evet. Burada pop-up engellendi. Biz her zaman göstere tıklarsak daha sonra yine e-karneye tıkladıktan sonra yeni bir sayfa açılacaktır karşımıza. Bu sayfa evet açılmadı. Tekrar geri gelip yine e-karne diyoruz. Arada bu şekilde hata verebiliyor. Yine e-karne dedik ve karşımıza yeni bir sayfa açıldı. Bu sayfada karne bir, iki, üçüncü sınıflar diye gösteriyor. Evet, yukarıda H T M L beş seçili olması lazım ve karne bir, iki, üç yazan yerin solunda bir kutucuk var, bir klasör var. Mavi klasör simgesine tıkladıktan sonra karşımıza öğrencimizin karnesi gelmiş olacak arkadaşlar. Buradan çocuğumuzun notlarını görebiliriz.